Projeme geldim. Bu sefer üçüncü adımıma geçiyorum. Şimdi üçüncü adımda diyoruz ki, şimdi farklı mimarileri yaptık, gereksinimleri bağladık, biraz bunların ne olduklarını inceledik. Ben artık buradaki mimarileri stereotipler tanımlayıp burayla ilgili işte buradaki örnekteki amacımız yaptığımız bu robotun bakım ömrünü veya işte tamir ömrünü tahmin edecek veya bununla ilgili optimizasyon yapacak bir analiz yapmak. Bunun için biz tekrardan bu donanım mimarisini açalım. Donanım mimarisini açtığımda şimdi ben buradaki stereotipleri tanımlayabilirim. Gerçi buradaki tanımlanmış ama şimdi birazcık da detaylı bakalım nasıl olduğunu. Şimdi mesela bakıyorum, bir göz gezdiriyorum. İşte buradaki işlemcime baktım, target bilgisayarıma. Buraya bir processor, mobil robot profile bir profil yapılmış. Profilin içine processor diye bir stereotip tanımlanmış ve bunun özellikleri isim, ağırlık, işte ne kadarlık kullanım ömrü olduğu, günlük kullanma yüzdesi veya işte yıllık kullanma sayısı gibi veriler var burada. İşte LiDAR'a tıklıyorum. LiDAR'da bir sensör stereotip var ama onun altında yine aynı özellikler tanımlanmış. Yani böyle aynı özelliklerin olduğu farklı stereotipler kullanılmış burada. Şimdi ben profil editöre geldiğimde bakın buradan yeni bir profil yapabiliyorum. Mesela burada bir mobil robot profili bir profil yapılmış ve bunun içerisine farklı stereotipler tanımlanmış. İşte örnek veriyorum. Mesela kontrolcüye gelelim. Ben buna kontrolcü diye yeni bir stereotip yapmışım. Bu demişim işte komponentlere mi bağlanacak, portlara mı bağlanacak, konektöre mi bağlanacak, işte gereksinime mi, linke mi, niye bağlanacak diye bizim burada komponente bağlanacak. Şuradaki komponentimize. Buna bir ikon seçebiliyorum. Bakın burada hazır güzel ikonlar var. Buna bir renk verebiliyorum. Bakın burada sarı bir renk verilmiş. Ve buna şu alttan istediğim custom property'ler tanımlayabiliyorum. Ama bunun yanında bakın o az önce gördüğüm property'leri, şuradaki gördüğüm property'leri burada görmüyorum. Çünkü örnekte şunu söylemiş. Benim buradaki her komponentimde ortak olarak görmek istediğim tüm özelliklerle ilgili ben bir base stereotype yapayım. Bakın burada bir stereotype yapılmış. Her şey eklenebilir bu demiş. Ve buna hepsinde olması gereken özellikler işte isim, mass, life, günlük kullanım, yıllık kullanım veya işte bakım gerekip gerekmediği ile ilgili bir değişken gibi özellikler eklemiş ve buradaki her bir stereotype'ın içerisinde grafikle alakalı ayarlarını yaptıktan sonra base stereotype kısmına gitmiş, şu base stereotype'ı seçmiş. Bunu seçince artık buradaki özelliklerin her biri aslında buna refer edilmiş oldu. Bu sayede ben her birine koyduğum ortak özellikleri artık ilerleyen kısımlarda göstereceğim. Analiz etme şansım var. Ona birazdan bakalım. Şimdi discard diyelim. Tamam. Şimdi mimari bu. Tabii bu arada bu mimari analiz etmek için farklı yöntemlerim var. Mesela bakın şuradaki architecture view'a geldiğimde benim karşıma bir mimari analiz sayfası geliyor. İşte mesela ben buraya geldiğimde işte mobil robota tıkladığım zaman komponent hiyerarşisinde mesela mobil robotun alt seviyesindeki tüm Komponentleri ve bu komponentlerle ilgili stereotipleri böyle bir ağaç yapısında bir hiyerarşik seviyede gösteriyor. İşte tekerleklerin alt komponentleri, bunların her bir özelliklerini tek bir yerde görebiliyor. Görmenin yanı sıra bu sayfa üzerinde, bu özellikler üzerine filtreler ekleyebiliyorum. Mesela bakın buraya bir komponent filtresi ekle diyelim. Diyelim ki bu filtre sadece komponent seviyesinden olsun yoksa daha detaylı işte port, interface ve interface elemanlar seviyesinden olsun demiş. Mesela biz komponent seviyesinde olsun. Sonra komponent seviyesinde ben hangi stereotipe'ı, yani neredeki bir şeyi filtreleyeyim? Mesela ben şey diyebilirim. Mass'e bakayım. Yani tüm komponentlerin mass'ine bakayım ve diyeyim ki mass'i 1 kilogramdan büyük olanları bana filtrele diyelim. Apply diyelim. Bakın benim tüm sistemimde işte ağırlığı 1 kilogramdan, bu arada default ağırlığı kilogram için buraya bilerek yazmadım. 1 kilogramdan büyük olan tüm mass'leri çizdim. Onlar da robotun kasasıyla bizim işlemcimizmiş. İşte birinde 3 kiloymuş, birinde 2.2 kiloymuş. Ya da gidip mesela ömrü 5000'den işte küçük olanları bana 5000 saat bu arada 5000 saatten küçük olanları göster. Mesela 5000 saatten küçük benim board'um varmış, kontrolcüm varmış 1000 saat, switch'im varmış 3000 saat, işte power supply'ım varmış 4000 saat, kameram varmış 1000 saat ve motor sürücüm varmış 3000 saat. Yani bana böyle daha custom bu stereotipler üzerinde filtreler yapmama olanak sağlıyor. Hatta yaptığınız bu tarz filtreleri kaydedip mesela burada bir custom bir view yapılmış. Mesela bu komponent hiyerarşi değil de komponent diyagram tarafında yapılmış. Şöyle hiyerarşi deyince hiyerarşi gösteriyor. Diyagram deyince de diyagram seviyesine gösteriyor. Mesela demiş ki işte life'ı işte 999 binden küçük olanları, bakın şurada life seçilmiş, bana göster. Mesela yine aynı yapalım. 5000 diyelim buraya. 5000'den küçük olanları göster dedim. Bir anda filtreledim. İşte mesela 5000'den küçük ve arasındaki komponent ilişkisine baktığımda ben de power unitlerim ve power unitlerin beslediği kamera tarafında problemim var. Demek ki 5000 saatlik bir saat ömrüm olsa bu üç komponent aslında bu saati sağlamayacak. Demek bununla ilgili bir aksiyon almam gerekiyor gibi analizler yapmama olanak sağlıyor. Ve şu export tarafından işte buradan belli formatlardaki buradaki raporu, görüntüyü ben dışarıya aktarabiliyorum. Bu tabii işin biraz da analiz yapma tarafı. İstersen bir de gerçekten buraya bir analiz koşturabiliyorum. Örneğin şurada bakın bir analiz modeli var. Analiz modele tıklayalım. Bu bana diyor ki ben seçtiğim tüm mesela setup'ları seçelim her birini. Şurada seçemedim. Şöyle bir cancel'layayım. Tekrardan gelelim.
İlginç. Şöyle seçelim. Tüm stereotipler için örneğin ben istersen bir analiz fonksiyonu tanımlayıp buradaki verileri inceleyip bir analiz koşturabilirim. Bunu yapmak için istersen buradaki artıya tıklar, MATLAB'da yine bir fonksiyon yapıp bu fonksiyonu yapabilirim. İstersem de şöyle geri geleyim. Pardon. Mesela şurada bir benim bakın bir robot analiz script'im var. Bunu açtım. Hatta bunu şurada da bakalım nasıl bir fonksiyon olduğuna. Mesela bakın, basit bir fonksiyon yapılmış. Fonksiyon amacı şu. Tüm komponentlerimi inceleyip tüm komponentlerimdeki life, günlük ve yıllık kullanımlara bakayım. Benim hedefim tüm malzemelerin 2 yıllık bakım süresini çıkarmasını görmekmiş. Bakalım tüm komponentlerin bu özelliklerine baktığımda bu özellikler benim 2 yıllık kullanma süremi, daha sonra benim parçamın kullanma süresi kullanılması planlanan vakti aşıyor mu aşmıyor mu? Eğer life'ım daha büyükse demek ki benim parçam kullanılması tahmin edilen süreyi çıkaracak. Yani 2 yıllık bir bakım ihtiyacı olmadan bakım yetişebilecektir. Ama daha küçük çıkıyorsa demek ki 2 yıllık bakım süresinde bu parça 2 yıl yetişemeyecek, 2 yıl olmadan bakım isteyecek veya bozulacak demek oluyor. Ben bu sayede bakım isteyecek olan şeyleri bir analiz fonksiyonuyla beraber ortaya çıkartabilirim. Mesela tekrardan architecture modelime geleyim. Analiz fonksiyonumu yaptım. Zaten modelimi seçip buradan instantiate dediğim zaman bana analiz viewer ekranı açıyor. Şimdi bu analiz viewer ekranı benim seçtiğim işte tüm ilgili stereotiplerimi, tarz komponentlerimi buldu. Bunlarla ilgili tüm bilgileri, işte life'ı, ağırlığı, kullanma sürelerini yazdı. Ben şimdi analiz dediğim zaman bakın bu benim fonksiyonumu buradaki tüm komponentleri uyguladı. Dedi ki işte şuradaki tik olanların her biri 2 yıllık bakımı sağlayabilir. Ama mesela şu tik olmayanlar 2 yıllık bakımı sağlayamayacak. Mesela ne var? Lidar sensörü var. Lidar sensörüne bakıyorum. İşte 10.000 saatlik vakti varmış ama bu işte günde 20 saat 365 gün kullanıldığında bu 10.000 saatlik kullanmayı aşıyor ve bu yüzden life cycle çıkartamıyor diyebilirim. Mesela bunun ne kadar bir zaman çıkaracağını anlamak için de burada aslında birazcık optimizasyon problemi yaratabilirim. Mesela tabii bunu script'ten yapabilirsiniz. Ben şimdilik bu arayüzü göstereyim. Mesela diyeyim ki yıllık 365 gün değil de 180 gün kullanılacakmış diyeyim. Ve bir şey değiştiği zaman bu arada bana sarı renkte gösteriyor. Sonra tekrardan analiz ettiğim zaman bakın günü 180'e düşürünce bu sefer benim analiz fonksiyonu evet 180 günde bu çıkarıyor dedi. Veya mesela tekrardan bilmiyorum ya, o sınırı anlamaya çalışıyorum. Mesela 210 gün dedim.
Tekrar analiz edelim. 210 günde çıkardı. Bakayım, şöyle bir sınırı vardı. Mesela 210 günden fazla olunca benim 210 günde 250 saat arasında bir yerde benim sınırım var demek ki. Bunu anlayabiliyorum veya bunu anlamak için analiz fonksiyonu bir mesela for loop içerisinde arttıra arttıra bu saate deneyip en sınır saatini bulabilirim gibi böyle analizler yapmama olanak sağlıyor. Bu arada bir şeyleri değiştirdim. Bunu default'a döndürmek için de overwrite deyip refresh dediğim zaman en eski haline geri döndürüyor. Burada bu tarz analiz fonksiyonunuza göre analizler yapıp burada artık birazcık da optimizasyon, yaptığınız şeyin mekanik veya sistem seviyesindeki donanım kararlarını vermenize olanak sağlıyor. Bu da System Composer'ın bir özelliği daha.